Meram'ın parkları, bahçeleri, koruluk ve piknik alanları başta olmak üzere tüm yeşil alanlarında kışa hazırlık ve bakım çalışmaları yapılıyor. Meram Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri tarafından gerçekleştirilen çalışmalar kapsamında ağaçların bakımları ve ilaçlamaları yapılıyor, budama ve peyzaj işlemleri gerçekleştiriliyor. Sezon boyunca parklarda zarar gören çocuk oyun alanları, kent mobilyaları ve kameriyeler de onarılıyor. Meram'da tüm yıl boyunca devam eden bakım çalışmalarının sonbaharın gelişiyle birlikte şehirdeki park ve bahçelerde daha kapsamlı şekilde yürütüldüğünü belirten Başkan Mustafa Kavuş, sonbahar ve kışa hazırlık amacıyla yapılan bu çalışmaların hem yeşil alanların kışa dayanıklı hale getirilmesini sağladığını hem de baharın gelişine hazırlık amacı taşıdığını kaydetti.